Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Güvercinler geldi. Tabii eksikler var. Daha anaçlar gelecek. İçeride şimdi göstereceğim. Kanadı makaslı olanlar var. Uçan kuşlar var. Şimdi onları hepsi sizlerle beraber izleyeceğiz. Bakalım nasıl kuşlar gelmiş. Sonra etrafa bakacağız. Duvar mı var ördüm. Onları göstereceğim arkadaşlar. Videomuza başlayalım. Evet Gökdeniz Bey. Şöyle kapımızı açalım bakalım neler varmış neler yokmuş. Şöyle arkadaşlar yeni kuşlarımızı görüyorsunuz. Ee, daha tabii eksikler var. İçeriden daha gelecek kuşlar da var. Ee, şimdi burada makaslı olanlar da var. Uçanlar da var. Zaten şöyle bir maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Sadece izleyin. Bunlardan güzel yavrular da alacağız. Ee, çok da güzel kuşta uçuracağız. Bunları sizlere hepsini çekeceğim arkadaşlar. Yeni videolarda inşallah. Tabi biraz alışsınlar ondan sonra. Şöyle gördüğünüz gibi dumanlıdır, mavidir. Ondan sonra süt beyazımız var. Sadece bir tane. O da şöyle gördüğünüz gibi maşallah var. Ee, yem, yemliği böyle buraya koyduk. Altına mazgal koyduk. Bekar tüneklerini yaptık. Güzel oldu bence. Siz de bir like atarsanız seviniriz arkadaşlar. Yeni güvercinlerimiz böyle. Ben pek fazla anlamıyorum dedim zaten. Çakmaklıdır, şeydir falan öyle güzel kuşlar var. Bakalım daha da gelecek. Bunlar ee, bir bu kadar daha belki gelir. Şimdi evet Barış abinin kuşları arkadaşlar. Bunları da uçuracağız. Yalnız şunu şurasını şey ettik. Şöyle kapının alttan bir havalandırması olması lazımdı. Buradan bunu açtık. Böyle buradan hava giriyor. Buradan hava çıkıyor. Öyle güzel bir sistem yaptık. Kapıyı da aşağıdan açtık. Değil mi Nazlı? Ne oldu yavrular mavrular hepsi yerde şey diyorsunuz ya. He? Bu ne ya böyle? Maşallah maşallah. Arkadaşlar biliyorsunuz bir tane Dark Brahma'mız öldü. Bir de yan taraftaki büyüklerden bir tane öldü. Sebebini bilmiyorum. E, tabi bir daha da göstermeyeceğim. Tekrardan bir daha e, hiç göstermeyeceğim. Çünkü gösterdik hemen bir tanesi öldü. Yani gerçekten de nazardandır ya. Birisinin gözü kalıyor ama ne bileyim anlamadım gitti. Nazlımız da böyle içeride Konfi'ye şöyle bakacağız. Konficim, bebeğim nasılsın? A- arkadaşlar öyle gördüğünüz gibi gagası biraz sıkıntılı. Ee, ona da bizim yapacağımız bir şey yok yani. Ne yapalım gagasını? Ama yemini suyunu içiyor. Gene de şükür, ona da şükür. Yaşaması bile bir mucizeydi. Çünkü kafasının etini falan yemişlerdi bizim hindiler. Bunları da kesmedim. Keseceğim birkaç gün sonra. Biraz daha kalsınlar böyle. Kek sıkıntısı yaşamıyoruz yani burada bıldırcınlardan ötürü. Ne bunlar da kalsın. Ama konfiye biz yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Anca o kadar müdahale ettik ya. Şöyle güzel bir yemlik yaptı Yusuf kardeşimiz sağ olsun. Öbür yemliğimizi çıkarttık arkadaşlar. Böyle güzel bir yemlik yaptı. Biraz derin yemlik yapmış. Ee, aferin, güzel olmuş.
Seninkini çeksin diye.
Aynen, abone olsunlar. Değil mi? Kanala abone olsunlar. <laughs> Güzel yapmışsın, aferin. Biz de onu konuşuyorduk. Yani güzel olmuş maşallah var. İyi, adam adamın elinden her iş geliyor ya vallahi gerçekten de. Zaten şöyle gördüğün gibi çocuklar da orada harç yapıyor. Alihan da arkamda geziyor da neyse. <laughs> Alihan'cığım ne yapıyorsun <laughs> arkada? Gel gel şimdi tefocumuz burada. Lambaları da yaktık. Ya yumurtlamadın mı bugün? He? Bak bakalım. Bak bakalım bugün yumurtlaması lazım bunun ya. Niye yumurtlamıyorsun kız? Var mı? Yok, yumurtlamamış arkadaşlar. Olsun gene de. Kaç tane yumurtası var bunun Gökdeniz?
Bir toplam on beş tane vardı.
on beş tane vardır değil mi?
Evet.
Ulan vallahi helal olsun ha. Bak Gökdeniz bile benden daha iyi biliyor ama on beş tane değil oğlum. O altı yedi tane var lan. Şey etme, ses etme.
Yani yakın şeyde de vardı yani.
<laughs> Aynen aynen.
O küçük.
<laughs> Alsın alsın. Evet, hindilerimiz arkadaşlar böyle yine büyümeye devam ediyorlar. Ee, yalnız dediğim gibi şu dayının burnunun yanı şişik biliyorsunuz. Onu çekiyorum çekiyorum ama yine de sıkıntı, yine de şişik duruyor. Ona başka bir çözüm var mı? Ee, şırıngayla ben onu oradan sıvıyı alıyorum. on dakika sonra bir daha şişiyor. Ona başka bir çözüm varsa onu da aşağıya yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bak bak bak.
Abi bugün şey yaptım he.
Heh.
Şu köy tavuklarının yumurtalarını aldım, beş tane vardı.
beş tane vardı adam ya. Gökdeniz adam ya. Gökdeniz sana biliyorsun Rukiye'den vereceğim ha bir çift. He? İstiyorsun değil mi? <laughs> Gökdeniz de gerçekten böyle kardeşlerimizi tavukları sevgiye alıştırdık. Ee, Gökdeniz daha önceden tavuk seviyor muydun?
Yok, daha önce seviyordum. Buraya geldiğimizden beri
E, değil mi? Aynen. <laughs> Gökdeniz buraya geldiğinden beri Rukiye eline alıyor, seviyor. Bunlar sen ne diyordun? Cam göz mü diyordun? Hangisi o? Bu o muydu cam göz? <laughs> Bu tavuk, bu cam, bu, bu cam göz arkadaşlar. Gökdeniz buna cam göz adını koydu. Maşallah var. Vallahi bayağı da büyüdü ha. Koko sana verelim mi? Gökdeniz'in de lakabı Koko. <laughs> Adam, adamın dibi. Şimdi arkadaşlar şöyle Hint horozumuz da burada. Şunun kapısını açalım, girsin içeri değil mi? Şöyle yavaştan hadi bakalım, hadi bakalım girin içeri. Girin. Ha onu da aç. Aynen. O da bizim biliyorsun jiletin. Evet arkadaşlar buraya duvarımızı ördük. Şöyle gördüğünüz gibi çocuklar da burada sağ olsunlar. Nurican da benim yeğen de orada gitar çalmaya çalışıyor. Lan Mamiço bırakın onu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel bir duvar ördük. Ee, şimdi burayı kapatacağım. Böyle şimdi şurayı da kapatacağız arkadaşlar. Üstüne çatı falan koyacağız. Güzelce ne buraları komple kapatacağız. Ee, şuradan bir tane kapımız var. Kapı biraz büyük oldu ama olsun. Gene iyidir. En azından malzeme falan yaparız. Şimdi şöyle gelelim bakalım. Bıldırcınlara, bıldırcınlarda hala yem, yem var mı? Yemini, yemini koymamışlar. Bak ulan üçkağıtçılar. Gökdeniz niye yem koymadın lan? Unuttun mu?
yumurta koyma.
<laughs> Ulan, aynen bir tane yumurta kırmışlar ya.
Bak yumurta kırmışlar bile.
Onlar var ya üçkağıtçı Gökdeniz ha. Sizde kaç tane tavuk var Gökdeniz?
Bizde azıcık var.
Ee?
Çoğunlukla şey var. Neydi o ya?
Ne var?
Unuttum ismini.
<laughs> Ya Gökdeniz benim kardeşim, canım bir tanem valla. Şimdi siz ne yapıyorsunuz lan orada? İn aşağı bakayım. Akşam akşam kümesin tepesinde geziyorsunuz. Şerefsizler ya. Şimdi gidelim bakalım.
Ahmet abinin kanalına abone olmayı unutmayın.
Aynen. <laughs> Bak bunları göstermeyeyim arkadaşlar.
Aynen.
Konfi, konfiye de biraz su verelim. Zaten suyu getirdik ama işte dedim ki akşam olmadan videosunu çekelim arkadaşlar da güvercinleri, yani güvercinlerimiz de şöyle tekrardan gösteriyorum sizlere.
Ahmet abi.
Aa, menteşe kopmuş değil mi? Aynen, onu birazdan yaparız. Hemen yaparız. Hemen Yusuf Usta'yı çağırayım. <laughs> Yusuf Usta. Hemen çabuk. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar daha da güzel kuşlar gelecek. Bu taraflara kasa falan koyacağız. Yumurtlamaları için şöyle şu tarafa da bekar tünekleri yetmedi. bir, iki, üç tane daha belki koyabiliriz. Yani bir ya da iki tane falan koyabiliriz. Güzel olur.
Güvercinlerimiz de böyle yeni güvercinlerde bakalım inşallah güzelce dururlar. Başına bir zeval gelmezse böyle duracaklar burada. Güzelce buraya da bir tane salma yapacağımı söyledim arkadaşlar sizlere. Şöyle bir tane buradan salma yapıyoruz. Şöyle şuraya kadar, bunu bu duvarın sonuna kadar bir tane salma. Sonra kuşlar burada kalacaklar. İçeride sadece o salmada duracaklar. Bu burası anaç kümesimiz. Yani yandan da ayıracağız buraya. Burada da uçum kümesi olacak dediğim gibi. E, bu tarafa da ben kendim süs güvercini alacağım. Bakalım belki miro olur, belki şebap olur, belki rakkas olur, belki başka çeşit olur arkadaşlar. Öyle güvercin alacağız yani. Şimdi bugün gene güvercinlerimizi gösterelim. Bak bak kabuğa bak. Kabuk, kabukçum nasılsın? He? Salata vereyim mi sana? <laughs> Üçkağıtçı herif hep kaçıyorum benden. Feneri açtık arkadaşlar. Bir şey gözükmüyor ya. Allah Allah. Evet sen ne yaptın? Çıkarttın mı yumurtaları? Bakayım. He, çatlattın mı yumurtaları? Dur, dur, dur kızım, dur kızım bakayım. Bakayım yumurtalar şöyle. E, gerçi boş gibi duruyor arkadaşlar yumurtaları ama şöyle bir bakacağım yani videodan sonra gelip bakacağım. E, normalde kışa doğru pek fazla çıkmaz ama çok fazla yavru yaptılar. Zaten öldü tavuklarımız, fazla öldürdü e, bizim yavrularımızı. Bunun yavrularını hepsini neredeyse öldürdü. Sadece şu an iki üç tane yavrusu var. Bak birisi bu. Şimdi şu ikisi de onların yavrusu. Bakın bunlar da şöyle göstereyim arkadaşlar. Biraz kasa pis, kusura bakmayın. İkisi de sabuni gibi geliyor bana ama bilmiyorum yani. Şöyle güzelce bunlar da bayağı üretim yaptılar. Buna bir tane eş bulamadık hala. Böyle şöyle gördüğünüz gibi tüyde kuşlar arkadaşlar. O yüzden pek fazla uçamıyorlar. Bir tüyden çıksınlar, ondan sonra güzelce bunları uçuracağız. Belki bakarsınız evin üstüne abim kümes yapar, oraya alır kendi kuşlarını. Biz de kendimize güzel kuşlar alırız. Değil mi? Bak ya şu ne kadar büyümüş ya. Artık bunlar kırk günlük dediler. Yani normalde kırk günde büyüyor. O da niye arkadaşlar? Böyle oturuyorlar yemin içine. Bak gördünüz. Oturuyor yemin içine. Ondan sonra geliyor, şişiyor. Mahvoluyor hayvan, sonra patlıyor. Yani biz bunları fazla yem vermiyoruz yani. Arkadaşlar biz sadece bir sabah bir de akşam veriyoruz. Normal öbür türlü hep geziyorlar, tozuyorlar. Yani öyle habire böyle yem önünde yem önünde öyle bir şey yok. Çok fazla yorum görüyorum. Patlar matlar diye ama yok, biz öyle fazla yem vermiyoruz. Ne yapıyoruz? Öyle gezsin diye salıyoruz dışarıda. Ya terbiyesizlik yapma, çıksana şunun içinden. Heh, heh, dışarıdan ye. Dışarıdan yer misin? Heh, ayağını at. Ya cam gözlü. <laughs> Ha, sen de dışarıdan ye. Allah Allah ya. Bunlar var ya bayağı da kilolaşmışlar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz et tavukları yürüyemiyor, yürüyemiyor. Yürüyemiyor seni. Seni üçkağıtçı yürüyemiyor. <laughs> Bir sağa bir sola vuruyor. Ama o hasta kaldı ya ondan be. O şey oldu biraz. Ondan böyle şey kaldı. Yanık kaldı. Ha güzelce ye. Hadi güzelce ye.
Ahmet abi bu akşam canlı yayın açıyoruz değil mi?
Ha, bu akşam ama onlar bizi yarın izliyorlar. Tabii biz şimdi aynen dün açmış oluyoruz yani. Onlar izlediğine göre açacağız birazdan.
O zaman yarın açalım.
Aynen fark etmez. Belki yarın açarız, belki bugün açarız. Evet şöyle gördüğünüz gibi lambalarımız da arkadaşlar e, efsane. Lambalarımız da şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane camı çıkmış oradan ama şu hatta iki tane camı çıkmış. Şunları şöyle e, ayarlayalım. Sokak lambalarını biliyorsunuz ortaya koymuştuk ama devrildi rüzgarda, değil mi Gökdeniz? Hemen biz de mecbur aldık. Gökdeniz'in elindeki mat, matkabıyla Ay çalışmıyor mu? <laughs> Şarjım bitti. Ha, şimdi çalıştı. <laughs> Lan bari Gökdeniz. Şimdi gidelim Jilet'in yanına. Kapıyı açsana, öbür tavuklar da girsin içeri. Şimdi Jilet ve hanımlarına geldik arkadaşlar. Jilet'imiz daha ötmüyor. Bakacağız. İnşallah e, en kısa zamanda öter.
Sabah Fikri öttü ya Ahmet abi.
Ha, Fikri öttü arkadaşlar. Bu arada Fikri biliyorsunuz ispenç, küçük ispençlerden e, öttü. Valla maşallah var. Yine ben bile şaşırdım yani. Küçücük gün horoz öttü. Değil mi? Sen niye ötmedin hala? Sen niye ötmüyorsun hala? Lan kocaman adam oldun lan. Baksana boyuna bak ya. elli santim belki oldun yani. Vallahi galiba arkadaşlar bayağı uzadı. Şöyle gördüğünüz gibi maşallah var bizim Kamil'in. İşte Permatik Necla, Ustura Fatma. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel oldu ya. Vallahi şansa iki artı bir çıktı.
Bu öttü Ahmet abi.
Heh, hangisi? Aynen bak bu öttü arkadaşlar. Bu Fikri zaten bir tane horozumuz var. Gerçi bir de Brahmaların içinde var ama ya böyle ne bileyim hayvan geldi öttü ya. Ben bile şaşırdım. Küçücük gün hayvan nasıl da öttü bilmiyorum yani. Ben şaşırdım valla. Evet çocuklar hadi bakalım siz de böyle takılın, adam akıllı oturun, tamam mı? Yoksa sizi ne yaparım? Döverim. Gerçekten döverim. Oğlum çabuk pisletiyorsunuz ya. Daha dün temizledim bak yine pislettiniz yani. Nasıl hanımsınız siz? İlla elinize süpürge mi verelim? Ne yapalım? He? Üçkağıtçılar. Neyse arkadaşlar. Akşam oldu, biz şimdi buraları sıvayacağız. Şöyle göstereyim. Burayı da ördük. İnşallah hemen bir an önce bitiririz de güzelce otururuz. Güzel güzel videolar çekeriz sizler için arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.